Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Meltem Turunç. Bugün yabancı dil sınavına hazırlanan arkadaşlar ya da İngilizceye ilgisi olan arkadaşlar için çok fazla sınavda karşımıza çıkan, günlük hayatta da çok kullandığımız bağlaçlardan zıtlık bağlaçlarını anlatacağım. Şimdi bunlar ilk bölümde gramer sorularında kesinlikle gelir. Bir soru bağlaçlardan gelir. Cloze testlerde gelir ve genelde de zıtlık bağlaçları gelir. Dikkat edelim. Bir de cümle tamamlama sorularında gelir arkadaşlar ve bize aslında ipucudur bu bağlaçların kullanımı. Şimdi konumuza geçelim. Zıtlık bağlaçları dedik. Although, though, even though, much as, despite the fact that, in spite of the fact that. Bunlar da bağlaçlarda önemli olan şey birincisi anlamı. Yani tamamen karşın mı, aksi mi, e rağmen mi olduğunu bilmeniz önemli değil. Bunlar zıtlık bağlaçları. İki tane zıt cümleyi birbirine bağlıyor arkadaşlar. İkinci bilmemiz gereken şey, dikkat etmemiz gereken şey, kendinden sonra cümle mi alır, isim mi alır, cümlenin ortasında mı gelir, başında mı gelir, her iki şekilde de mi gelir? Bir de virgüle dikkat edelim arkadaşlar. Virgül de bizler için bir ip ucudur. Şimdi burada although, though, even though, much as çok kullanılmayan, bilinmeyen ama yine e rağmen anlamına gelen bir bağlaç. Kendinden sonra hepsi cümle alıyor ve birinci cümlenin başında kullanılabileceği gibi ikinci cümlenin başında da kullanılabiliyor arkadaşlar. Şimdi ben burada örneklendirmeyi gösterdim bazı arkadaşlarımız için. Hepsini tek tek okumayı düşünmüyorum. Ama dediğim gibi much as'in de bu anlama geldiğini bilelim. Cümlenin ortasında ya da diğer cümlenin başında, iki cümlenin başında kullanabileceğini bilelim. Though'nun en sonda da kullanılabileceğini bilelim arkadaşlar. İki virgül arasında da kullanılabilir. Şimdi bunlardan sonra cümle gelir dedik. Bir de despite ve in spite'tan sonra normalde isim gelir. Ama burada dikkat edelim, that var. That'le bitiyorsa bir bağlaç o kendinden sonra cümle alır her zaman arkadaşlar. Şimdi buraya geçtik. Diğer bağlaçlarımız, bunlara dikkat edelim. Yine bakın however virgülle birlikte verdim. Çünkü virgül varsa bir however arayın arkadaşlar. Nevertheless, nonetheless, but, yet, still, even so, all the same, on the other hand, conversely gibi bağlaçlarımız da kendinden sonra cümle alır ve bundan önce de bir cümle vardır. Bakın cümle, bu bağlaçlar arkasından bir cümle daha gelir. Zıtlıkları bildiren bu bağlaçlar cümle alır. İkinci cümlede kullanılırlar. Ama fakat yine de buna rağmen yine bir zıtlık vermesi önemli arkadaşlar. Burada nevertheless yine de, even so öyleyse bile, yine de anlamında geliyor arkadaşlar.
Bakalım başka hangi bağlaçlarımız var? Despite, in spite of, bunlar isim alan bağlaçlar. Ya isim alır ya da verb'e ing takısı gelir. Zaten verb'e ing takısı, fiile ing takısı gelmesi ne demek? Onu isimleştirmek demek arkadaşlar. O yüzden bir de for all var burada. Bunlar kendinden sonra isim alır. Nasıl aklımızda kalacak? Of varsa, yani bir preposition varsa bir bağlacın sonunda, az önce that'ten sonra her zaman bir cümle gelir dedik ya. Bundan sonra da of olduğu için bir preposition, bundan sonra isim gelir. Bu her zaman böyledir. On, in, at, to, with gibi bir şey gördüğümüz zaman bundan sonra ne yapacağız? İsim arayacağız. Burada despite karıştırılıyor olabilir arkadaşlar. Çünkü despite'tan sonra herhangi bir şey yok ama in spite'ın içinde de bir despite var. Dikkat edelim. İkisi birbirine çok benziyor. Zaten cümlenin başında kullanılıyor. Although'yla, even though'yla aynı anlamda ama farkı ne? Kendinden sonra isim alması. Diğer bağlaçlarımıza geçelim. Yine cümleye zıtlık veren, aksine, tersi, buna zıt olarak anlamı veren bağlaçlarımız. Bunlar da kendinden sonra isim alıyor. Ne demiştik? Preposition'lardan sonra isim gelir. Hangi preposition'lar var burada? To var, with var, yine to'lar var arkadaşlar. Bir de unlike var. Bunların dışında yine aksine anlamında. Mesela contrary to bağlacı var. Az önce gösterdim, söylemeyi unuttum, geçmeyeyim. Contrary to popular belief çok fazla kullanılır. Popüler inanışa aksine. Contrary to popular opinion. Popüler yani yaygın görüşün aksine anlamında, inanışın aksine olarak çok fazla karşımıza collocation olarak çıkar. Collocation nedir? Bir kelimeden sonra başka bir kelimenin onu takip etmesi. Contrary to the popular belief, popular opinion falan takip eder arkadaşlar. Şimdi sorular üzerinden de göstereceğim. Ama şunu söylemek istiyorum. Şimdi bunlar zıtlık bağlaçları. While, whereas üzerinden göstereyim. While siyahken diğer taraf, diğer cümlede benim sarı aramam gerekiyor. Sarı değil, beyaz arayayım hatta, tam tersini arayayım. Bunu aramam gerekiyor. Ya da whereas var. Bir taraf kutuplar soğukken tropik bölgelerin ılık oluşunu aramam gerekiyor. Aslında şöyle bir durum var. Ne yapacağız? Birbirine zıt iki cümle arayacağız ama aynı zamanda da bunların birbirine paralel olması gerekiyor. Ben ne demek istiyorum? Şunu şöyle bir örnekle açıklayayım. Bir benzemezliği birbirine bağlarken onların aslında inceden inceye birbirine benziyor olması gerekmiyor mu? Mesela ben yeşil elma ile kırmızı elmayı kıyaslarken ikisinin ortak özelliği elma olmasıdır. Armutla elmayı kıyaslayabilir miyim?
Şöyle kıyaslarım, meyve olarak kıyaslayabilirim. Yani aslında birbirlerine benziyorlar ama benzemezliklerini ortaya çıkarıyorum ben bu bağlaçları kullandığım zaman. Şimdi örnek üzerinden doğru soruya odaklanarak, yani doğru cevaba odaklanarak gideceğim. While just 1.7 tons of corn yields the same result. Şimdi burada while zıtlık bağlacım var. 1.7 ton mısır aynı sonucu veriyorken diyor. Aynı sonuca karşılık bir şey arayacağım. 1.7 tona karşılık bir şey arayacağım. Yine bir ton arayacağım. Bir de corn var burada. Corn ne? Mısır. Burada da bir ürün var, bir madde var. Yine buna karşılık bir madde, bir ürün arayacağım. Bakıyoruz seçeneklerimizde. Seçenekte hemen C şıkkı bize gülümsüyor oradan 8 tons diyor. 1.7 tons'un karşılığını buldun mu? 8 ton var. Crude oil diyor. Nedir bu? Ham petrol. Ham petrol neye karşılık geldi? Corn'a, mısıra karşılık. Bir de same result diyor. Aynı sonucu veriyorken. Şimdi 1.7 ton mısır neyle aynı sonucu veriyormuş? 8 ton ham petrol şu anda needed to create 1 ton of polyol. 1 ton polyol elde üretmek için gerekliymiş. Ne diyor? Burada polyolun açıklamasını yapmış. Which is an alcoholic substance used in a number of plastics. Alkolik bir maddedir. Bir çok çeşit plastikte kullanılan. Burası benim için önemli değil. Relative clause'lar her zaman benim kafamı karıştırmak için açıklamalar açıklamalar oluyor arkadaşlar. Oralara dikkat etmeyin. Sadece şuna odaklanalım. Bir ton polyol üretme benim yukarıda the same result'a karşılık geliyor. Yani bir ton polyol üretmek için ya ham petrol gerekiyor 8 ton ya da 1.7 ton mısır gerekiyor. Aynı sonuç dediği polyol üretimi. Polyolun üretimi ne yaptı? Zıtlık ne burada? Bir tarafta 8 ton petrol var kocaman. Bir tarafta da 1.7 ton. Ne oldu? Zıtlık ne? Mısırı daha az kullanarak polyol üretebiliriz. Onun dışında da çok fazla ham petrol kullanmamız gerekir. O yüzden cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Diğerlerinde bunlara karşılık gelecek bir şey olmadığı için burayı geçiyoruz. While ile başlamış. Demek ki ben bir zıtlık arayacağım. Larger sailing cruisers are used for long distance racing. Larger sailing cruisers diyor. Büyük yelkenli teknelerin niçin kullanıldığını söylemiş. Ne için kullanılıyormuş? Long distance racing, uzun mesafe yarışları için büyük yelkenli tekneler kullanılıyorken o zaman ben ne arayacağım? Küçük yelkenli tekneleri arayacağım.
Değil mi arkadaşlar? Küçük yelken tekneler A şıkkında zaten smaller sailboats diyor. Are used for weekend and holiday cruising. Şimdi yukarıda büyük yelkenli teknelerin niçin kullanıldığını söylemişti. Aşağıda da yine buna paralel olarak küçük yelkenli teknelerin niçin kullanıldığından bahsetti arkadaşlar. Yine küçük yelkenli, büyük yelkenli benzemezlikten bahsediyor ama yelkenli tekneler kıyaslandığı için yine bir benzerlik var arkadaşlar. Doğru şıkkımız Adana. Diğer sorumuza geldik. Although, even though ve though bağlaçları rağmen anlamı taşıdığı için cümlenin bir tarafı eksiyken diğer tarafı artı olmalıdır. Ne dedik? Although, though, even though'dan sonra cümle gelir. Cümlenin bir tarafında bir kişi varsa diğer tarafında başka bir kişi, bir tarafında bir yer varsa diğer tarafında başka bir yer, bir tarafında bir tarih varsa diğer tarafında da başka bir tarih arayacağım. Yani cümlede bana ne veriyor, tarih mi veriyor, kişi mi veriyor, yer mi veriyor, neye vurgu yapıyor? Buna dikkat edeceğim. Although nitrous oxide is still in common use as a general anesthetic. Şimdi nitrous oksidin hala yaygın şekilde kullanıldığından söz ediyor. Şimdi o zaman nitrous oksidin bir yaygın şekilde kullanılması olumlu mudur? Olumlu. Olumsuz bir şeyinden bahsedeceğim ben. Şimdi nitrous oksit yerine it kullanabilirim. Artık ikinci kez ondan bahsediyorum. D şıkkında its reliability, onun güvenilirliği hala sorgulanıyor. Bazen sorgulanıyor. Bir tarafta kullanılması olumlu bir şey, güvenilirliğinin sorgulanması ise eksi bir şey. O yüzden D şıkkına odaklandım. Doğru şıkkım D şıkkı. Son bir soru galiba. Although plays were being written as early as 300 BC. Ne dedik az önce? Kişi, zaman, yer, bunlara odaklanacağız. Şimdi burada vurgu nerede? Oyunların as early as 300 BC, milattan önce 300 yıl önceye kadar, yani çok erkenden yazılıyordu diyor. Yazılmasına rağmen ve çok erken yazıldı ama ne olmadı? Ne olmadı olabilir? Bakalım D şıkkında the first permanent theaters, ilk kalıcı tiyatrolar where they could be staged properly. Burası ekstra bilgi. Where'li, which'li, what'lı böyle açıklamalı şeylere çok odaklanmamıza gerek yok. Burası bizim kafamızı karıştırmak için. İsterseniz oranın üstünü çizebilebilirsiniz. Yani düzgün bir şekilde sergileneceği stage şeyler, first permanent theaters, ilk kalıcı tiyatrolar were not built until much later. Ne diyor? Seçeneğinde until much later bana bir 300 BC'nin karşılığı çok daha sonraki zamanlara kadar anlamına geliyor. Çok daha sonraki zamanlara kadar Ne yapılmış? Were not built. İnşa edilmedi. Oyunlar çok öncesinde vardı ama sergilenecekleri sahneler yoktu. Bir taraf artı, diğer taraf eksi. Bir tarafta çok erken bir tarih var. Diğer tarafta much later ifadesi var. Until much later diyor. O da 300 BC'ye zıt gelen bir zaman ifadesi. Arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur.